Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İddaaman. Bugün arkadaşlarım güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Tabii ki de her zaman gibi oran analizi yapıyoruz arkadaşlarım ama Türkiye Süper Lig'den devam ediyoruz. Arkadaşlarım her zaman gibi kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz. Videolarımı seyrederseniz çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, en son yayınladığım Brezilya Ligi'nde Master Oran Analizi videomu seyrettiyseniz maçlarımızı üçte üç yaptığımızı herkes bilir. Herkes anlamıştır arkadaşlar. Oran analizi nasıl yapılır, nasıl edilir diye. Videolarım altında birçok Excel var arkadaşlar. Birçok Excel'i indirebilirsiniz. Yeni dönemde de yeni Excel'ler geliyor. Ligler başlamadan arkadaşlarım bir hafta veya iki hafta önce Bet üç yüz altmış beş oran analizi ile ilgili güncellenmiş bir Excel gelecek. Şimdi e, bugünkü Türk, Türkiye, Türkiye Süper Lig arkadaşlar geçmiş oran analizi yapacağız. iki bin yirmi dört yılında, yani geçtiğimiz, geçtiğimiz sezonda yapılan bir oran analizi yapacağız. İsterseniz başlayalım. E, can kulağıyla dinlemeyi gayret gösterelim. Videomuzu son kadar izleyin arkadaşlar. Tüyoları kaçırmayın. Oran analizi çok önemlidir. Şimdi size göstermiş olduğum arkadaşlarım e, oranla e, kapanış oranları arkadaşlarım. Bunları maç başlamadan önce on beş dakika, yarım saat önce veya on dakika kala güncelleniyor. Ona göre oynayabilirsiniz. Veyahut da maç başladığı zaman da oynayabilirsiniz. Arkadaşlarım bakınız. Alanyaspor Eyüpspor maçı arkadaşlar. İşte ne zaman oynanmış? sekizinci ayın on bir iki bin yirmi dört tarihinde. Bakın iki sıfır üç. Bizim oranımız bugün arkadaşlar üç sıfır üç arkadaşlar. üç sıfır üç oranını gördüğümüz zaman karşı gol var, oynuyoruz, kaçırmıyoruz. Devam ediyorum. Bakın Başakşehir yine Alanyaspor maçı. Oranımıza bakıyoruz. üç sıfır üç. Oranımızın ortada veya sonda olması önemli değil arkadaşlar. Ama genellikle eğer M S sıfırda olursa bu oran çok güzel ve istisnasız arkadaşlar karşılıklı gol var oluyor. Bakın Fenerbahçe Galatasaray maçı üç sıfır üç, M S sıfır. Devam edelim. Bu maçımız da var arkadaşlarım. Hatayspor Gaziantepspor. Geçen sene oynanan maçlardan bir tanesi. üç sıfır üç. M S sıfırda üç sıfır üçü gördüğünüz zaman gözünüz kapalı karşı, karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Birkaç daha örnek verelim arkadaşlarım. Yine üç sıfır üç oranı M S sıfır bölümünde karşılıklı gol var. Bakın kim? Antalyaspor Eyüpspor maçı. Oranımız belli.
Devam edelim. Son bir maçımız örnek veriyoruz arkadaşlar. üç sıfır üç. Hangi maç? Eyüpspor Beşiktaş maçı. Genellikle Eyüpspor ve Alanyaspor arasında açılmış bir oran. Eğer önümüzdeki liglerde, Türkiye Süper Lig'de arkadaşlar hemen hemen bir on beş on altı günümüz var daha. Ayın sekizinde açılacak. sekiz Ağustos'ta. Bu üç sıfır üç oranı gördüğünüzde arkadaşlarım e, çekinmeden gönül rahatlığıyla karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Oranlarımız bu. Ya, her, her zaman e, güncellenecek bunlar. Ben videolarımda size arkadaşlar bunu anlatacağım. Beni takip ederseniz yüksek paralar, yüksek meblağlar kazanabiliriz. Bakın üç, üç sıfır üç oran gördüğümüz zaman M S sıfır bölümünde karşılıklı gol var oynayabiliriz. Bu Türkiye Süper Lig'de geçerli arkadaşlar. Diğer liglerde de diğer analizlerde yapacağız. Emin olabilirsiniz. Onları da yayınlayacağım arkadaşlar. Bunları kaçırmayın derim sizlere. Arkadaşlarım e, oranımız bunlar. Gönül rahatla oynayabilirsiniz. Kaçırmayın diyorum sizlere. Kanalıma da abone de olmayı unutmuyoruz. Eğer sorularınız varsa aşağı yorum bölümünde sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.